Geçmiş tarihli Soma'daki o maden faciasından sonra beni arayanlardan biri Selçuk Pehlivanoğlu'ydu. Uzun yıllardır tanışırız. Yüreği yanmıştı. İsmail dedi, buyurun başkan, bu çocuklar için bir şey yapmalıyız. Yapalım. O zamanki kanalımda, Fox'ta da işbirliği yaptık ve Türk Eğitim Derneği o çocuklara, madencilerin evlatlarına sahip çıkmıştı. Benzeri pek çok olayda da sizlere duyurmadık. Her şey duyurulmaz ama bazen duyurmak gerekir. Bugün o sabahlardan bir tane. Çünkü başkalarının da direnme gücüne, dayanma gücüne, devam etme gücüne ihtiyacı var. Rol modelleri. Merve ve İrem iki depremzede kızımız. Türk Eğitim Derneği camiası onlarla birlikte Selçuk Pehlivanoğlu iki kızımızı bize getirdi. Şimdi başkalarına örnek olsun diye sizlere o hikayeyi anlatmak istiyorum. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum, sağ olun.
Nasılsınız? Merve ve İrem sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür
Nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun.
ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Onlar depremzede. Onların hikayesini önce kısaca Selçuk Bey'den bir dinleyelim. Olayı bize bir hatırlatır mısınız?
Şöyle İsmail Bey, tabii her kurum, her üniversite öğrencilerine ulaşmaya çalıştı. TED Üniversitesi'nde bizim arkadaşlarımız da bütün öğrencilerimizle, o bölgenin öğrencilerimizle temasa geçmeye çalıştı. İki öğrencimize ulaşamıyorduk. Birine ulaştık. Sonra İrem'e ulaşamıyorduk. Ve öğrenci dekanımız şans, kısmet, yaşanacak ömür, şükürler olsun. Televizyonda Halk TV'yi seyrederken sizin muhabiriniz bir ses geldiğini söylüyor enkazın altından. Tabii ki o kargaşada bütün enkazda kurtarma ekipleri yok. Ve soyadlarını telaffuz edince dekanımız İrem'in soyadıyla eş olduğunu anlıyor. Ve süratle rektöre, rektör bana ulaşıyor. Ben de yetkililere ulaştım. Hem bölgedeki tanıdıklarımız hem yetkililere uğraştık. Bir de çok yakın arkadaşları da hemen o bölgedeydi. Çünkü biliyorsunuz enkazlar da birbirine girdiği için. Ve şükürler olsun ki iki kızımızı o muhabirin o enkazın üstünde burada birileri yok ama içeriden ses geliyor çağrısına devletin de imkanlarını ve herkesi seferber ederek yaşanacak ömürlerinin sonucunda bu güzel iki kızımızı orada kurtardık.
Şükürler olsun diyelim. Halk TV'de buna vesile olmuş oldu bizim canlı yayınımız. Ama esas bugün bu hikayeyi sizlerle paylaşmak istememizin altında yatan sebep bu iki kızımızın hayata devam etme gücü. Annelerini kaybettiler. Annenizi kaybettiniz değil mi?
Evet, evet.
Allah size güç kuvvet versin, uzun ömürler versin.
Sağ olun. Sağ olun sizlere.
Annenize Allah'tan rahmet diliyorum. Sayın Başkan, şimdi kızımızı kurtardık. Binlerce şükür. Halk TV'nin de bir parça bir vesile olması nedeniyle Türk Eğitim Derneği camiası, sizin camianız zaten çok duyarlılığıyla bilinen köklü. Böyle bir meşale zaten, torç değil mi? Böyle meşaleniz.
Sağ olun, evet.
Fakat sonrası önemli Sayın Başkan. Bize kızımızı bulduk fakat iki kızımızın da öyküsü bundan sonra önemli. Onu bize anlatın.
Evet. Evet, sizlerin vesile olduğu Türk Eğitim Derneği'nin ailesine sahip çıkma, bir de Merve'nin bir arkadaşının babasının da destekleriyle çok şükür, çünkü Merve'nin maalesef ayağı riskliydi. Onu Bursa'ya o aile gönderip orada itinayla bugünlere kavuştuk. Sonra tabii iki sağlığına kavuştular çok şükür.
Sağlığına kavuştu.
İki kızımız Ankara'ya geldi. Tabii ki önlerinde bir yaşam var yaşamaları gereken. İrem TEDÜ'de hazırlık sınıfında matematik öğretmeni olacak.
Deprem olduğunda o zaman ikisi de oradaydı.
İkisi de oradaydı. Adı. Sonra anneleri de yanlarındaydı.
Anneleri de depremde kaybettik değil mi?
Zaten güzel kızlarımız babalarını çok küçük yaşta kaybetmişlerdi.
Annelerini de depremde kaybettiler.
Evet, annelerinde evet tabii ki yaşama ve TED ailesi içerisinde birbirlerine sıkı sıkıya ve maalesef çünkü onlarla beraber olacak TED ailesi dışında hiç kimse maalesef yok.
Onlar şimdi birbirlerine sıkı sıkı kenetlendiler.
Yani akraba zincirinden de maalesef kimse yok.
Ama şimdi annelerini kaybettiler, akrabalarını kaybettiler ama şimdi çok büyük bir aileleri var.
Tabii tabii çok çok.
Değil mi? Ay kuzum benim ağlıyor ya bir tanem. Nasılsın sen?
İyiyim çok şükür.
Okul nasıl?
Başkanım olmak üzere tüm Türk Eğitim Derneği ve TED Üniversitesi'ndeki öğretmenlerim, arkadaşlarım hepsi sayesinde çok iyiyiz.
Evet. Nasıl okul şimdi?
Çok şükür iyi. Hocalarım sağ olsunlar bu konuda her zaman destekçi oldular.
Hı hı.
Hem maddi,
Dur. Evet.
hem manevi, hem psikolojikmen, hem de derslerimde hiçbir zaman çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kızım benim, kızım. Bak kocaman bir ailem var. Evet.
Aynen.
Ben de alayım ya.
Allah'a çok şükür.
Ben size de vereyim, buyurun. <laughs> Evet.
Çok şükür çok güzel bir ailem var.
Dersler iyi mi?
Aynen daha iyi. Çok şükür.
Ne yapmak istiyorsun peki sonra?
Yani ileride inşallah ben de okulumu bitirdikten sonra okuldaki öğretmenlerim gibi, onlar gibi böyle çok başarılı, yardımsever öğretmen adayı olmayı çok isterim.
Peki nerede kalıyorsunuz siz? Ev, yurt.
Okulumun TED yurdunda kalıyor.
Yurtta.
Evet, beraber kalıyorlar yurtumuzda.
Evet.
Ay çok iyi, iyi, güzel.
Aynen. Sağ olsun üniversitem yurdunu açtı.
Yurdumuzda iki de arkadaşlarıyla beraber 4 kişilik bir odada beraberce kalıyorlar.
Şimdi siz de görev yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Onu da bir anlatın siz de.
Ben de Türk Eğitim Derneği'nde başkanımın ve tabii ki Aysun Hanım'ın vesilesiyle
Aysun'un burs biriminin başında değil mi o?
Bizim genel müdür muavinimiz sivil
evet.
Ha, biliyorum ben, tanıdım ben onu.
toplumdan, evet.
Evet.
Tanışmıştım Ankara'da, evet.
Burs biriminde afet projesinde görev alıyorum.
Şimdi değerli izleyenler bakın burs birimi deyip geçmeyin. Türk Eğitim Derneği'nin aslında bence en önemli bölümlerinden bir tanesi. Tabii köklü bir kuruluş. Tabii 100 yıl oldu mu ya? Sizin?
96. yıl.
Heh.
31 Ocak 96 yaşına giriyoruz.
Başkan bak 100 için olağanüstü şeyler hazırla lütfen.
Tabii Büyük Önder Atatürk'ün talimatıyla kurulmuş Cumhuriyet'in eğitimdeki ilk sivil toplum örgütü.
Yani atamızın bir meşale yakmasının en canlı örneklerinden bir tanesidir. Sizin bulunduğunuz birim, şimdi tabii herkesin hali vakti yerinde değil ama ben şunu biliyorum, Türk Eğitim Derneği aynı zamanda okuması gereken, okuma potansiyeli ve isteği, hevesi olan çocuklarımıza imkanı olmayanlara da imkan sağlıyor.
Evet.
Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü ben aynı zamanda mesela Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, dün hocamızla konuştuk. Ondan sonra Türk Eğitim Vakfı, böyle kuruluşları destekliyoruz.
Darüşşafaka da öyle mesela, değil mi? Evet, devam edin. Ne yaptığınızı anlatın bize biraz.
Biz de afet projesi başlattık başkanımın önderliğinde.
Nedir o afet projesi?
Ana sınıfından lise sona kadar bütün öğrencilerimize ve ebeveyn kaybı yaşamış bütün öğrencilerimize maddi manevi destek sağlıyoruz. Bunun yanında psikososyal destek takiplerini yapıyoruz. Onlarla birebir iletişimdeyiz. Her ihtiyaçlarını not alıyor, onlarla bireysel görüşüyor, bireysel konuşuyoruz.
Başkan bunu çok güzel anlattı. Biraz detaylandır lütfen.
Tabii, tabii şöyle.
Bu nedir?
Yani biliyorsunuz siz de duyuru yaptınız kaynak toplamamız için.
Evet.
Biz Milli Eğitim Bakanlığı ile protokol yapıp 1000 anne baba kaybı yaşamış, ikisini veya tekini kaybetmiş depremzede çocuklarımıza, ama anaokulundan lise sona kadar birinci kademede. Sizin desteklerinizle gerçekleştirdiğimiz SOMA'da şu anda üniversiteden mezun olmamış 23 çocuğumuz var. Hala onları okutuyoruz.
Ya.
Ama şimdi
Dur. Bakın değerli izleyenler, öyle rakam deyip geçiyoruz da 23 çocuk dediği zaman ben ta o tarihlerde hatırlıyorum. O zaman Engin Güner de çok değil.
şu anda bitirmemiş.
Heh.
250 çocukla başladık. 23'ü üniversiteden mezun olmadı.
Heh. Bakın her bir çocuk 250 çocuk demek 250 hayat demektir, değil mi?
Tabii İsmail Bey, önemli olan sürdürülebilirlik. Yani bu afetler sırasında hepimiz gözyaşlarına boğuluyoruz. Ama ondan sonrası sivil toplum ve devletin işidir.
Tabii.
Çünkü herkes hayatına devam ediyor, geri çekiliyor. Biz de orada öksüz kalmış çocuklarımıza sahip çıkmak için bir proje başlattık.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı bu çocuklarımızı tespit ettik. Şu anda 687 çocuğumuz var böyle. Ama bu çocuklarımızdaki birinci hedefimiz diğer burslu çocuklarımız gibi büyük bir akademik başarı değil, eğitim hayatından kopmamaları ve başka ideolojik grupların eline düşmemeleri.
Tabii. Şimdi ben bunu o kadar biliyorum ki efendim. Kızımız ağladı, başkan ağladı, hepimiz ağladık. Ama bakın şu mesajlardan da yola çıkarak şunu söylemem gerekir. Hayat bir mücadeledir. Ama hayat bizi sınar. Kimimizi çocuk yaşta sınar, kimimizi büyüdükçe sınar. İşte önemli olan bakın bu Özak işçileri gibi direnme gücü, dayanma gücü. Sabah benim 5.30'da mı 6'da mı konuştuğum Tayfun Kahraman'ın eşi bana video yollamıştı ya. Vera ile birlikte cezaevine gidiyorum diyor. Ama bakın lafla olmaz. Elini taşın altına koyacaksın. Somut projeler ve TED Başkanı Pehlivanoğlu'nun söylediği gibi sürdürülebilir. Ha, kameralar varken konuşmak kolay orada. Kameralar çekilince Hatay'ı unuttular, Malatya'yı unuttular, Kahramanmaraş'ı unutmayacağız. Bakın çok mesaj var. Filiz Akın gayet tabii ki o hem Türk Eğitim Derneği'nden hem camianın gönüllüsü Hakan Ateş keza, Cumhur Ersümer, bakın sevgili kardeşim seni ve Selçuk kardeşimi candan kutluyorum. Hem ağladılar hem de bizi ağlattılar ama bize cesaret aşıladılar. Kızlarımıza ömür boyu başarılar diliyorum diyor eski bakanımız. Şimdi şu Konuyu biraz daha açmak istiyorum. Siz başlayın, sonra devam edeceğiz. Şimdi siz Hatay'la ilgileniyorsunuz. Türk Eğitim Derneği'nde Burs Komitesi mi diyoruz ona?
Evet. Evet.
Burs
Burslu Öğrenciler Müdürlüğü'ndeyim.
Müdürlüğü'nde.
Hı hı.
Ama şimdi özellikle de Hatay'la ilgileniyorsunuz. Siz de Hatay'dan geldiniz. Onu bir anlatır mısınız bize?
Evet.
Neler oluyor, neler yaşıyorsunuz?
Şimdi sadece bu 11 ilimizi etkilediği için başta Hatay, Adıyaman, Kahramanmaraş birçok ilimizde ebeveyn kaybı yaşayan öğrencilerimizin hayatına dokunmayı amaçlıyoruz zaten. Bu projenin başlıca amacı da bu. Hani eğitimden mahrum kalmasın çocuklar, bilinçli olsun, büyüyüp yetişip onlar kendi eğitimlerine devam edebilsin diye.
Hı hı.
Çünkü biz o depremi birebir yaşamış iki kardeş olarak kendimizi o dönemler çok yalnız hissetmiştik. TED'le bağlarımız kesişmeden önce.
Dur. Onu bana biraz anlatır mısın? Şöyle. Deprem oldu.
Hı hı.
Hepimiz yıkıldık. Ama hayat böyle işte sınıyor bizi.
Evet.
Siz çocuk yaşta daha küçücükken sınanıyorsunuz ama hepimiz sınandık da. O günleri bir anlatır mısın bir parça? Yani şimdi çıktık biz kurtulduk. Kardeşiniz de şükürler olsun kurtuldu. Ama kimimiz işte annemizi de kaybettik.
Evet.
Onlara dualar. Ne hissettiniz orada, ne yaşadınız? Yalnız mıydınız o tarihte?
Zaten 6 Şubat'ta yani yaklaştıkça tarih biz tekrar o günlerde gibiyiz. Yani bir yıl geçiyor gibi geliyor aslında ama bizim için o kadar uzun bir vakit olmadı. Biz halen o tarihte gibiyiz. Deprem zamanını hatırlıyorum. Yani o enkazın altında kaldığımız süreçte zaten ben ne yazık ki annemi kollarımda kaybettim. Üçümüz aynı yerde mahsur kalmıştık, kız kardeşim, ben.
Neredeydiniz siz Hatay'da?
Antakya tam merkezdeydik.
Tam merkezdeydiniz.
Hı hı.
Üçünüz aynı odada mıydınız?
Evet.
Anneniz, siz ikiniz, İrem, Merve.
Kız kardeşim ve ben.
Hı.
Evet. Onu korumak istemiştim ama ne yazık ki başaramadım. Bina yıkıldı. Biz de tabii susuzluk, açlık, o olayın şoku idrak edemedik. Zamanın nasıl geçtiğini bilemiyorduk. Sadece bazen sesler duyuyorduk, ağlayan insanların sesleri. Sonra koca bir sessizlik vardı ama sonrasında sağ olsunlar Türk Eğitim Derneği, birçok insan yardımımıza koştu.
Size ulaştılar.
Evet.
Sonra siz şimdi Ankara'dalar değil mi?
Evet.
Ankara'dalar. Ankara'da.
Ankara'ya gittiniz. Yeni bir hayat ama şükür kardeşinizi kurtardınız. Kaç saat kaldınız siz enkazda?
76.
76 saat kaldınız.
Ablam da 78 saat kaldı. O 2 saat benden 2 saate yakın.
Bize ulaşan kim? Dekan mı dediniz? Halk TV'ye ulaşan.
Öğrenci dekanımız Halk TV'yi seyrederken Sibel Hanım.
Adı ne o dekanımızın? He? Sibel Hanım.
Sibel Hanım seyrederken işte kısmet, şans, buradan ses geliyor. Ya soyadları da şu deyince muhabir, ya bizim kızımızın soyadı diyor. Hemen rektöre ulaşıyor. Rektör gece bana ulaşıyor.
Ben de bölgedeki yetkililere ulaştım.
Bütün tanıdıklarınızı arıyorsunuz.
Evet. Tabii.
Ha?
Orada sağ olsunlar, onlar da ciddi bir ekip. Yani görüntülerde de var.
Yaşıyor dediniz, orada kızlar var dediniz.
Evet.
Ha? Adresi verdiniz.
Adresi verdik ama orada da tabii kızımızın yakın arkadaşı çok şey yaptı. Çünkü enkazlar birbirine girdiği için parselden bir şey bulmak mümkün değildi. Gidildi ve tabii saatler süren bir çalışma biliyorsunuz, bunlar çok titiz çalışma. Bir kısmının görüntüsü sizde de var. Ve sonra şükürler olsun da iki kızımız kurtuldu. Tabii ki biraz Merve'nin orada sağlık koşullarının o kadar büyük şeyde ideal olması mümkün değildi. Ailesi.
Bursa'ya gitti. Bir tedaviniz oldu orada.
Evet. Evet.
İyileştiniz. Çünkü şimdi yürümede falan bir sorun yok değil mi?
Evet. Yok.
Yok ama yoksa Bursa'ya gitmeseydi
Çok güzel.
Evet.
oradaki karar maalesef ayağının ampute olmasıydı.
Ayağım.
Ben böyle tanıdım. Ben bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bizim burada tanıdığım vardı. <clears throat> Çok insanla konuştuk da Sapan ailesi var. Onların da yeğenlerini falan kimisini kaybettiler, kimisi. Böyle tabii o şartlarda çok bacakları falan kesip kestiler.
Tabii. Tabii yani oradaki yapabilecekleri, sağlık ekibinde yapabileceği bir şey yok. Çünkü gece gündüz bir koşturmaca içindeler. Ama şükürler olsun kısmetimiz ikisi de sağlıklı, fıstık gibi yaşamlarına tutunuyorlar.
Bir dakika. Güven, bir şey rica edeceğim.
Tedavisine devam ediyorlar.
Aklıma geldi. Dün akşam İrfan Değirmenci arkadaşımın sunduğu ana haber bültenimizde depremde kaybolan çocuklarla ilgili bir dosya vardı. Onu bir bulabilir misin? Sabah akışta yoktu da onu bir ana haberden çek. Şimdi başkan bir şey söyleyeceğim. Bir kere camianızı kutluyorum. İki, şimdi ben tabii kendimce işte Türk Eğitim Derneği olsun, Darüşşafaka olsun, <coughs> Çağdaş Yaşam olsun destek vermeye çalıştım. Hatta geçmiş tarihli bir dava kazandım. İşte 50 milyar, 50 milyar, 50 milyar üçüne kendi çapımda yani herkesin, benim de gücüm bu.
Tabii. Tabii.
Ben dedim bu parayı almıyorum, 50'şer bin lira, 50'şer bin lira onlara dağıttım.
Evet.
Yeri geldikçe bunu... Şimdi şunu bana bir anlat başkan. Bak iki kızımızın sıra dışı öyküsü, kitap olur, film olur. Sizin dayanışma ve işbirliğiniz. Ama şimdi bizi izleyenler var. Hali vakti yerinde olan, kimisi evde tek başına, kimisi karı koca. Hali vakti de yerinde. Nasıl katkı versinler bize arkadaş? Yani bunu bir söyleyin.
İsmail Bey, Türkiye'de aslında iki tane bilimsel sorun var. Bir buna yas yoksunluğu diyoruz.
Yas yoksunluğu.
Yoksunluğu.
Ha.
Türk milleti yasa eşlik etmekle yasta akıl vermeyi birbirine karıştırıyor.
Ha.
Esas olan yasta eşlik edebilmektir. Çünkü çocuklarımız yastan çıkmıyorlar. Yasla beraber büyüyorlar. Yani bilimsel bir şey bu. İki, bağış yoksunluğumuz var. Bilinçli gitmeleri gerekiyor. Çünkü imkanları ne olursa olsun yaptıkları şeyi bilinçli yapmaları gerekiyor. Biliyorsunuz bir afet olduğu zaman herkes üşüşüyor.
Evet.
Herkes böyle yardımlar karışıyor, her şey karışıyor ve bilinçsiz bir şekilde yürüyor. Biz ise hep Türk Eğitim Derneği olarak tabii ki burada herkes gibi elimizden gelen birinci günden itibaren yardımları yaptık camiamızla beraber ama genelde 40'ından sonra gidip sonuna kadar gitmeyi tercih ediyoruz. Burada bizim hayırseverlerden isteğimiz şu: kime yardım ederlerse etsinler. Ama lütfen iyi araştırsınlar.
Kaynakların doğru sarf edildiği yere yardımlarını yapsınlar. Şunu sakın unutmayın. Mesela biz burada zoru seçtik Türk Eğitim Derneği olarak. Haklı olarak birçok sivil toplum örgütü üniversite talebesine burs veriyor. Biz anaokulundan lise sona kadar çocuklarımıza burs verdik. Aslında çok zordur çünkü onlar reşit değil. Reşit olmadıkları için, yani büyük olmadıkları için onların süreçlerini yönetmek kolay değil. Anaokulundaki bir depremzede anne veya babasını kaybetmiş çocuklarımızın ki içlerinde maalesef ampute çocuklarımız var. Burada bizim yaptığımız şey şu: bu çocuklarımızın birebir işte Merve'nin çalıştığı birimle beraber birebir ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Giyim sponsorlarımız var. Maddi yardım edenler var. Çocuklarımızın sağlık sponsorlarımız var. Çok ciddi bir psikolog ve psikiyatrist ekibimiz var.
Bak şimdi tam bu konuda Profesör Abdülkadir Çevik diyor ki sevgili İsmail Bey, Profesör Doktor Abdülkadir Çevik.
Evet.
Sevgili İsmail Bey, Türk Eğitim Derneği'nin destekleriyle yaşama tutunan bu çocuklarımızı izlerken bir taraftan üzüldük, bir taraftan mutluluk ama en çok gurur yaşadık diyor. Onlarla gurur duyuyoruz. Çok duygulu bir program oluyor diyor. Sizi de kutluyorum. Ben de bu projenin içinde olmaktan, ruhsal destek sağlamaktan gurur duyuyorum diyor.
Tabii ki.
Ekopolitik çok büyük uluslararası çapta bir isimdir.
Çok seve seve biz de onur duyarız.
Şimdi bak Engin Güner size selam söylüyor ve kutluyor. Selçuk Başkan'a da özellikle selamlar. Çok değerli katkıları var çocuklarımızın hayata tutunabilmeleri konusunda diyor.
Evet ama şunu sakın unutmayın. Yani biliyorsunuz TEDMEN bizim düşünce kuruluşumuz bunların çok iyi analizini yapıyor. Bunların maalesef %68'i kadın.
Evet.
Yani
Bunlar kadın, bu kadın sayısı zaten. Bu 3,5 milyon kadın.
kadınların yani toplamın %68'i kadın.
Ha. Ha diyorsunuz ki ne eğitimde.
Çok ciddi miktarda o işte ne istihdamda olanların çok büyük bir kısmı kadın.
Ha. Erkekleri de unutmayalım diyorsun. Genç çocukları. Ha.
Şunu demek istiyorum. Bu oran AB ortalamasında kadın oranı çok çok yüksek.
Güzel, güzel bir konu.
Yani Türkiye'de maalesef işe gitmeme ne de istihdamda olup da eğitimde olmayan oranlarda cinsiyet eşitsizliği çok daha büyük uçurum içerisinde.
Biraz önce sordum ama güzel örnek verdiniz de somut bir daha soracağım. Şu anda bizi evde izliyorlar. Hali vakti de var. Direkt bağış falan yapabilir mi bize?
Tabii ki.
Nasıl yapacak?
Tabii. Türk Eğitim Derneği'nin sitesine girerlerse, isterlerse depreme, isterlerse işte tam eğitim bursu çocuklarımıza direkt bağış yapabilirler. Türk Eğitim Derneği bir kamu yararı kurumudur. Büyük Önder Atatürk'ün kurduğu, 96 yıl önce kurduğu bir sivil toplum örgütüdür. Bazen kamuoyunda sadece kolej sanılıyor ama şunu sakın unutmayın ki, tabii çünkü şunu sakın unutmayın.
Yok yok, ben her zaman Türk Eğitim Derneği diyorum.
Büyük Önder Atatürk büyük bir milliyetçilik yapmış. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu ülkenin tamamında 28 tane lise, 600'ün üzerinde binlerce toplamı olan misyoner lisesi var.
Peki. Türkiye gözyaşları içinde tek yürek buraya kilitlenmiş durumda. Bakın İskenderun'dan Şahizer Seber ne diyor? Nefessiz izliyoruz hıçkırıklarla ve size sonsuz teşekkürler. Kızlarımıza gurur duyuyoruz ve Türk Eğitim Derneği camiasına teşekkür ediyoruz. Kayıp çocukların içinde size daha önce de söylemiş olduğum Ada Bebek Merve var ve Haydar Mursaloğlu kuzenimin çocukları var. Bak Kayıp çocuklar. Efendim kayıp çocukları niye araştırmayız biz? Hadi enkazda yeterince iyi bulamadık, arayamadık, kurtaramadık. Çok var böyle. Tabii depremde, büyük depremde, büyük bir coğrafyaya yayıldığı için istediğimiz gibi olmadı maalesef. Ama ne kayıt var, ne takip var. Ne oldu bu çocuklar? Peki neden araştırılmasın? Bunu söylemek isterim efendim. Şimdi sizinle bir devam etmek istiyorum. Ha dur, önce sizinle. Bana öğretmenlerinizden bahsedin. Şimdi siz okulda devam ediyorsunuz. Öğretmenler ne yapıyorlar mesela? Nasıllar?
Öğretmenlerim bu sürecin en başından beri sağ olsunlar. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadılar. Her zaman telefonla da iletişime girmişlerdi ben daha Ankara'ya gelmeden. Maddi, manevi hiçbir yönden yani yalnız hissetmedim. Buraya geldim halen de öyle hissetmiyorum. Her zaman yanımdalar. Allah'ım hepsinden de razı olsun.
Öğretmenler.
Evet.
Arkadaşlar nasıl okulda?
Arkadaşlarım da zaten hepsi kardeşim gibi. Yani hani evet aile yok gibi, akraba yok gibi ama okulum benim için aile.
Bir şey diyeceğim. Hiç kimse kalmadı mı kuzum? Böyle mesela dayı, amca, akraba, ha?
Yok.
Kimse yok mu?
Yani iletişime de girmiyoruz.
Girmiyorsunuz.
Yani bir tabii çocuklarımız şey yapıyor. Kimseyi suçlamamaya dikkat etmek lazım.
Tabii.
Bir akrabaları var ama onun da başına geldiği şeylerden dolayı kızlarımıza demiş ki benim size destek olmam mümkün değil. Onun da kendi dertleri vardı. Onu da anlayacağız.
Vardır, evet.
Bu evlatlarımız da anlıyor.
Anlamak lazım. Evet.
Daha büyük bir ailenin içindeler.
Kocaman bir camiaya girdiler.
Maalesef tek bir akrabaları var yaşama devam eden. Ama o da belki kendi ailesinin şeyinde olduğu için öyle bir şeyimiz ne onların ne bizim yok.
Peki sizinle devam edelim. Şimdi siz tabii başka çocuklara da yardımcı olmak üzere tam burs biriminin çalışanısınız.
Evet.
Orada neler görüyorsunuz mesela? Bir iki örnek verebilir misiniz?
Yani en unutamadığım Antakya'da tam merkezde oturuyorduk biz. Asi Köprüsü'nün üzerinde. Oradayken aynı cadde üzerinde oturduğumuz, aynı mahallede olduğumuz, şimdi de bizim afet bursundan yararlanan ana sınıfına giden bir öğrencimiz var. Onunla o zaman o mahalledeyken hiç karşılaşmamıştım ama afet bursu sayesinde denk geldik. İşte kader, kaderin cilvesi. O zamanlar görmediğim, görüşemediğim, tanımadığım insanlarla bu vesileyle tanıştım.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyorum. Tam örneği veriyordunuz. Lütfen bir daha devam edebilir misiniz? Başka böyle o çocuklarımızla ilgili, özellikle bursla ilgili.
Şimdi başkanımın ve tabii ki bağışçılarımızın hatta tüm Türk Eğitim ailesi sayesinde başarılarına devam eden, okul birincisi olan, okul ikincisi olan, şimdi de tabii karneler alındı. Karnelerini de çocukların akademik olarak takiplerini de yapıyoruz.
Çok güzel.
Her birinin bir başarısı var. Onlara vesile oldukları için, bizi yalnız bırakmadıkları için, bizlere ve bizim gibi birçok öğrenciye de umut oldukları için hem size hem de Türk Eğitim ailesine çok teşekkür ediyorum.
İsmail Bey, bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Yani sistem itibariyle biz 9 merkez kurduk. Merve'nin de içinde olduğu bir genel merkezden bir koordinasyon yapılıyor.
9 merkezde bizim gönüllü psikologlarımız, psikiyatristlerimiz var. Bu çocukların birebir ihtiyaçları da karşılanıyor. Yani özellikle psikolojik, akademik, sosyal ve mali destek programı bu. Yani sadece çocuklara para aktarma değil.
Tabii.
Para aktarma değil. Onların yaşamında yol arkadaşlığı yapıyoruz. Tabii bunun koordinasyon merkezinde, beyin kısmında da kızımız da bu işi yaşamış, bu işi hissederek bir sürü arkadaşlarımız yapıyor.
Bir şey soracağım başkan. Şimdi biz uzun yıllardır tanışıyoruz ya. Ben efendim hani tabiri caizse rahmetli babasını tanırım. Ben muhabirken babasından çok haber almıştım. Şimdi bir şey soracağım. Bu kızımızın bu birimin başına gelmesi nasıl bir yapı? Yani bu kimin fikri? Bu nasıl oldu? Çok önemli bir şey de bu.
Ya şöyle, tabii çok travmatik bir süreç bu evlatlarımız yaşadı. Onun için sadece yurtta kalarak, tabii kızımız üniversiteye gidip geliyor ama üniversiteyi yeni bitirmiş olmasına rağmen yurtta kalarak bunu atlatamazdı. Kendisinin kolay değil. Yani bunu yaşayıp o birimde başkalarına hizmet etmek, onların umudu olmak kolay bir şey değil. Bir süreç tabii bu. Gördüğünüz gibi hepimiz, ben dahil, duygusalız.
Ama çok bilinçli, çok bak.
Evet, evet, evet.
Ve onun sağlayacağı katkı var ya, olağanüstü olur.
Şöyledir, yaşamış olanın aslında vereceği destek çok daha büyüktür.
İşte o. Ben oradayım.
Bizim buradaki tabii karar mekanizmalarımız var. Onun için dedik ki tabii bir öğretmen kendisi.
Evet, evet.
Yani öğretmen eğitim fakültesi mezunu. Bu süreyi böyle geçirsin dedik. Aslında şöyle bir faydası da var. Bunu yaşayanın neler yaşandığını bildiği için işe sahiplenmesi, duyguların sürekliliği ki ne dediler? Bir yıl geçti ama biz o gün gibi yaşıyoruz.
Tabii.
Yani dediğimiz gibi çocuklarımız ve gençlerimiz yasla büyüyorlar, yastan kurtulmuyorlar. Onun için bu büyük bir faydaydı ve şu anda 1000 çocuğa çıkacağız. 1000 çocuğu da inşallah tabii ki yardım hayırseverlerimizin de destekleriyle kaynaklarımızı arttırıp üniversiteden mezun edeceğiz.
Peki.
Sizin dediğiniz gibi iki umut, binlerce umut, yüz binlerce gelecek ve Türkiye olacak.
Ve hayat. Çok güzel.
Şunu da sakın unutmayalım ki bunu gururla söylüyorum. Büyük Önder'in bize emanet ettiği meşalenin diğer meşalelerden bir farkı vardır İsmail Bey.
Nedir?
Tüm meşaleler petrol ürünüyle yanar. Bizim Türk Eğitim Derneği'nin meşalesi gönül yağıyla yanar.
Ne kadar güzel. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyenler, şu anonsu bir kere daha yapmak isterim. Bir ay kadar önce yaklaşan depremin yıl dönümü nedeniyle düşündüm, taşındım ve dedim ki 5'inde ve 6'sında deprem bölgesinde olmalıyım. Yönetim Kurulu Başkanımıza telefon açtım, Cafer Mahiroğlu'na. Ne kadar iyi düşünmüşsün dedi. Çünkü hani oraya gideceğiz, oralardan yayın yapacağız, lojistiği falan da lazım. Yönetim kurulumuzdan da onay da çıktı. 5'inde ve 6'sında çok önemli yayınlara hazırlanıyoruz şimdiden. Onu da ifade etmek istiyorum. Merve ve İrem'e ve Türk Eğitim Derneği'ne, bütün camiaya ve başta Genel Başkanları Selçuk Pehlivanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. İki kuzumuza teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bütün Türkiye sizin aileniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Derslere iyi çalışın ama, tamam mı?
Aynen inşallah.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.